Merhaba arkadaşlar, dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşı özlerim. umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en fokistanlı, izleyiciler tarafından tam not olmayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıfır Çoğulu'nun yepyeni karelerimle sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının Sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Diğer videolarımızı göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim sürekli arkadaşlar. Hoşça kalın.